Buna göre seçtiği hal değişimi donma olan öğrenci aşağıdakilerden hangisidir? Süblimleşme ve kırağılaşma seçen olmamıştır. Süblimleşme ve kırağılaşma seçilmemiş. Emir, Emir ve Duru birbirinin tersi olan hal değişimleri seçmişlerdir. Yani biri erime seçti, diğeri donmayı seçmiş. Duru ve Yaren ısı alarak gerçekleşen hal değişimlerini seçmişlerdir. Isı alanlar burada erimeyle buharlaşma. Erimeyle buharlaşma da gitti. Geriye donmayla yoğuşma kaldı. Işıl seçtiği hal değişimi yoğuşma değildir. Işıl yoğuşmayı seçmediyse geriye sadece donma kalıyor. O yüzden donmayı seçen Işıl'dır. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Buna göre uçakların yüksekte uçtuğunda iz bırakmasına neden olan olay verilenlerden hangileriyle benzerlik gösterir? Uçaklar yirmi altı bin fit veya daha yüksekte uçuyor. Hava çok soğuk orada. Uçak motorlarından çıkan sıcak hava ile birleşince yoğunlaşarak beyaz bir iz bırakır. Uçakların egzozlarından çıkan bu buhara kuyruk izi ya da yoğunlaşma izi denir. yirmi altı bin fit yükseklikte gerçekleşen bu olayda egzozdan çıkan sıcak gaz su buharını ufak su damlacıklarına dönüştürebilir. Hatta bu su buharı donarak minik buz kristallerine dönüşür. Buharlaşana kadar bu şekilde kalır. Buradaki olay, yani egzozlardan çıkan sıcak hava burada buz kristallerine dönüşmesine sebep olmuş. Bir, kışın çatılarda suyun donarak sarkıtların oluşturması. Burada suyun donma olayı var. Yani burada ha, e, havadaki su buharının katı hale geçtiğini, buz kristallerine dönüştüğünü görüyoruz. Kışın çatılarda suyun donması, sıvı halden katı hale geçiş donma örneği. Fakat burada kırağılaşma var. Su borularının kışına, kış aylarının donması, yine sıvı halden katı hale geçiş var. Karbondioksit gazının sıvı hale geçmeden katı haldeki kuru buza dönüşmesi, yani burada gazın direkt katı hale dönüşmesi, yani kırağılaşma var. Yukarıda kırağılaşmayı anlatmış bize. O yüzden hangisiyle benzerlik gösterir? Sadece burada üç ile benzerlik gösterir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır.
Aşağıdaki deney düzeneği hal değişimi için oluşturulmuştur diyor. Balon ocağı içindeki doksan derece sıcaklığındaki su ısıtılarak Erlenmeyer'de toplanması sağlanıyor diyor. Buna göre deney sürecinde gerçekleşen hal değişim olayları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Evet, burada ısıtılan su e, kaynattıktan sonra ancak e, burada bir buharlaşma olayı görüyoruz. Buharlaşan e, su buharı burada ne yapıyor? Soğutucu içerisinden geçerken burada ne oluyor? E, geçen gaz yoğuşarak su damlacıkları halinde ne yapıyor? Erlenmeyer içerisinde toplanmış oluyor. Yani biz burada e, buharlaşma ve e, yoğuşma olayını ne yapıyoruz? Görüyoruz çocuklar. O yüzden cevabımız buharlaşma ve yoğuşma olacak. A seçeneği.
Buna göre tablodaki veriler incelendiğinde ifadelerin hangilerine ulaşılabilir? bir. N maddesinin hal değiştirdiği sıcaklıkta. N maddesi otuz derecede hal değiştiriyor. Sıcaklığın sabit kaldığı yerde maddemiz hal değiştirir. Y maddesi de otuz üçte hal değiştiriyor. Bunlar başlangıçta sıvıymış. N maddesinin hal değiştirdiği sıcaklık otuz, otuz derece. Y maddesi bu Y maddesi sıvı halde bulunmaktadır. Baktığımız zaman otuz derece burada. O yüzden Y maddesi daha henüz hal değiştirmeye başlamıyor. O yüzden otuz derecede Y maddesi sıvı halde bulunur. Doğrudur. N ve Y sıvılarının hal değişimi için geçen süreler aynıdır. Evet, dokuzuncu ve on beşinci dakika arasında, ikisi de dokuzuncu ve on beşinci dakika arasında. Yani geçen süreler burada birbirine eşit. O yüzden ikinci öncül de doğrudur. Isıtma süresi sonunda N ve Y maddeleri iki kez hal değiştirmiştir. Burada sıcaklığın sabit kaldığı yerlerde hal değişimi gerçekleşiyor. O yüzden burada sadece otuzda sabit kalmış. Burada sadece otuz üçte sabit kalmış. Yani burada birer kez hal değiştirmişler. O yüzden üçüncü maddemiz yanlış. Cevabımız bir ve iki A şıkkı.
Yoğuşma gaz halindeki bir maddenin ısı vererek sıvı hale dönüşmesi olaydır. Buharlaşma ise sıvı maddenin ısı alarak gaz hale geçmesi olaydır diyor. Yoğuşma ve buharlaşma ile ilgili aşağıdaki deney düzeneği kurulmuş. Büyük kap içerisinde sıcak su ve e, boş kap içerisinde şekildeki gibi konuluyor. Büyük kabın ağzı streç film ile kapatılıp üzerine beş derece sıcaklığındaki madeni para bırakılıyor. Evet, madeni parayı burada görüyoruz. Streç film de burada zaten. Buradan e, buharlaşan su ne oluyor? E, buradaki e, madeni paranın şeyine e, dokunduktan sonra ne yapıyor? Yoğuşuyor ve su damlacıkları ne yapıyor? Bu ortadaki kap içerisinde toplanıyor. Yapılan deney ve gözlem sonuçlarına göre diyor ifadelerinden hangilerine ulaşılamaz? Evet, burada bir buharlaşma ve yoğuşma olayını görüyoruz. Streç film üzerine madeni para yerine buz konulursa küçük kapta daha fazla su damlacıkları birikir demiş. Doğrudur. Eğer biz buraya buz koymuş olsaydık ne olacaktı? Ee, daha fazla su, yani hızlı bir şekilde daha fazla su birikmesi sağlanacaktı. Ee, sıcak su kaynayıncaya kadar ısıtılırsa küçük kapta daha e, az su birikir demiş. Eğer bu kaynayıncaya kadar şey yapılırsa, ısıtılırsa daha çok su birikir. Çünkü daha çok buharlaşma ve daha çok yoğuşma olacaktır. Bu yanlış bilgi oluyor. E, su buharı ısı kaybederse yoğuşur demiş. Evet, e, bu da nedir? Doğru bir bilgidir. Biz e, yalnızca e, ikiye ulaşamayız. E, cevabımız da ne olur? B seçeneği. Fen bilimleri dersinde Aynur öğretmen solunması zararlı olan naftalen ile ilgili deney yapmak için iyice havalandırılmış laboratuvarda yanda verilen deney düzenini hazırlıyor. Deneyin yapılışına bakacak olursak Erlenmeyer içerisine naftalin konup ağzı pamuk ile e, kapatılacak Isıtıcı ile kurulan düzenek ısıtılıyor diyor. E, deneyin sonucuna bakacak olursak katı halde olan naftalin tamamen kayboldu. Yani gaz haline geçti. Katı haldeki naftalin yerine ise gaz Erlenmeyer'in içerisinde birikti diyor. Evet. Burada bir e, ne olayı görüyoruz çocuklar? Süblimleşme e, olayı var. Burada süblimleşme var. E, çünkü buradaki naftalin e, katı halden direkt ne oluyor? Gaz hale e, geçiyor ve süblimleşiyor. Bu deneyle ilgili diyor verilenlerin hangileri doğrudur? Kuru buza e, ısı verildiğinde meydana gelen hal değişimine benzer bir hal değişimi gerçekleşmiştir diyor. Doğru. Kuru buzda eğer ısıtacak olursak, ısıt verirsek ne olur? Aynı şekilde süblimleşerek gaz hale gelir. E, Erlenmeyer soğutulduğunda meydana gelecek hal değişimi yoğuşmadır demiş. E, burada soğuma yaparsak buradaki meydana gelecek hal değişimi süblimleşmenin tam tersi neydi? E, kırağılaşma olur o zaman. Burada süblim e, yoğuşma olmaz. E, ne olacaktır? Kırağılaşma dediğimiz olay e, meydana gelecektir. O yüzden bu yanlıştır. E, bazı saf maddelerin erime ve donma sıcaklıkları ayırt edici özellik taşımaktadır demiş. E, saf maddelerde e, ne olur? Erime ve donma noktaları ayırt edici bir özellik taşır. Bu da doğru bir özelliktir. E, o yüzden e, baktığımız zaman çocuklar bize doğru olanı sormuş. Sadece ikinin yanlış olduğunu, bir ile üçün doğru olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneği olur.
Buna göre metinde boş bırakılan yerleri doğru tahmin ederek doldursak aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Kaynama ve buharlaşmanın özelliklerini yazmamız isteniyor. bir. Sıvının her yerinde kabarcıklar oluşturarak meydana gelen hızlı buharlaşma. Bu kesinlikle kaynama. Her sıcaklıkta gerçekleşir buharlaşmanın özelliği. Belirli sıcaklıkta gerçekleşir kaynamanın özelliği. Sıvının sıcaklığı arttıkça buharlaşma hızı da artar. O yüzden dört buharlaşmanın özelliği. Sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Yüzeyde gerçekleşen yine buharlaşmadır. Buharlaşmanın özelliği. Sıvının tamamında yani her yerinde gerçekleşir. Kaynamanın özelliğidir. O yüzden kaynama bir, üç, altı, buharlaşma iki, dört, beş olacak. Yani cevabımız D şıkkıdır. Yukarıdaki verilen tanım ve kavramların doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisi gibidir? Eşleştirelim. Hava soğuduğunda havanın içindeki su buharı yoğunlaşarak çimlerin, yaprakların, ağaçların, toprakların üzerinde su damlacıkları oluşturur. Yani burada çiğden bahsetmiş. O yüzden çiğ ile eşleştiriyoruz. Özellikle sonbahar ve kış aylarında gece çok soğuk olduğunda havadaki su buharı yüzeydeki soğuk zeminlere donarak kristalleşir. Yani kırağıdan bahsetmiş burada. Havadaki su buharı yere yakın yerlerde havada asılı damlacıklar oluşturur. Yüzey bulutu da denir. Yani sisten bahsetmiş. Bulutlardaki su damlacıkları havanın sıcaklığının aniden büyük ölçüde düşmesi sonucunda buz toplarına döner. Evet, burada buz toplarına dönmesi yani sıvının donmasından bahsediyor. O dolu yağışıdır. O yüzden bu şekilde eşleştirmemizi yapacağız. Baktığımız zaman doğru eşleştirme C seçeneğinde verilmiş. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.